Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Bookstagram'ların önermiş olduğu kitapları okuyacağız. Instagram hikayelerimde bu video için gönüllü olmak isteyen Bookstagram var mı diye sorduğumda bana sekiz tane Bookstagram ulaştı. Hepsine buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Hepsinin yeri bende çok ayrı. Bu video serisine devam edersem hepsinin önerdiği kitapları okumak istiyorum. Ama bana ulaşan üç Bookstagram'ı seçtim bugün. Çünkü bir hafta içerisinde okumaya çalışacağız kitapları. Ve en fazla üç kitap okuyabilirim diye düşündüm. Yoğun bir hafta olacak benim için. Bana ilk ulaşan Bookstagram, kendisiyle çok uzun zamandır takipleştiğim, yorumlarına kuşkusuz güvendiğim Büşra. Kendisini Read with Büşra ismiyle tanıyor olabilirsiniz. Instagram'da hikayelerinde paylaştığı kitap tepkileriyle tanınan bir Bookstagram. Ve dürüst, kaliteli yorumlar arıyorsanız kesinlikle takip etmelisiniz. Ben hem önerilerine hem yorumlarına çok güveniyorum. Çoğunlukla da hatta neredeyse tamamen aynı türe sahip kitapları seviyoruz. Ve önerdiği hangi kitabı okursam okuyayım şu ana kadar çok sevdim. Bana önerdiği bu kitabı da önereceğini aslında tahmin etmiştim. Daha önce sayısız kere bu kitabı bana önermesine rağmen ben bir türlü okuyamadım, cesaret edemedim. Çünkü muhtemel sonunda bolca ağlayacağım ve kalbimin kırılacağı bir kitap. Altından nasıl kalkacağım hiç bilmiyorum. Kitabın arkasında da yazdığına göre bu bir trajedi. Ve Büşra'nın bana önerdiği kitap Zoulfa Katouh'dan As Long As the Lemon Trees Grow. Yazarın ismi bu şekilde mi okunuyor yine bilmiyorum <laughs> ama elimden geldiğince doğru okumaya çalıştım. Bu kitaptaki ana karakterimiz Salama, Suriye'deki savaş sebebiyle abisinin eşi olan Layla ile yalnız yaşamaya başlamış bir karakter ve Layla da hamile. Salama hastanede çalışıp savaşta zarar görmüş insanlara yardım etmeye çalışıyor. Ve bu esnada da yaşadığı psikolojik zorluklar sebebiyle halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Bu halüsinasyonlarda gördüğü karakter ona Suriye'den ayrılmasını defalarca kez söylemesine rağmen Salma ülkesini terk etmek istemiyor. Ve bu esnada Kenan isminde bir kişiyle tanışıyor. Hayatı farklı bir boyut kazanıyor. Bu kitapta bunu okuyacağız. Muhtemelen çok güzel, şairane, romantik bir hikaye olacak. Ama aynı zamanda da kalp kıracağına eminim. Videomuzun da ilk kitabı olacak. Göreceğiz neler hissedeceğim bu kitabı okurken. Şimdi o zaman kitabı okumaya geçelim.
Kitabı yorumlamak için geldim. Şu an sayfa yüz on dörtteyim, onuncu bölüm. Kitabın konusundan zaten size bahsetmiştim. O yüzden şimdi birazcık böyle başlangıcıyla ilgili düşüncelerimden bahsedeceğim. Aslında ilk elli sayfayı okuduğumda yorumlama yapmak istemiştim. Fakat gece çok geç bir saatte yataktan kalkıp video çekmeye çok üşendim. O yüzden ancak şimdi gelebildim. Şöyle bir yandan da okuma günlüğümü dolduracağım. Eylül ayı kısmımı hazırlayıp kitabın okuduğum sayfasını falan yazmak istiyorum ki ilerleyen günlerde bu şeyi kaybetmeyeyim. Kitap beni ilk elli sayfadan iki kere ağlatmayı başardı. Bu kadar erken ağlayacağım hiç <laughs> düşünmemiştim. Sonunda kesin ağlarım gibime geliyor ama başlangıcından, başlangıcından itibaren böyle yoğun duygular hissedeceğim hiç aklıma gelmemişti açıkçası. Kadın karakterimiz bütün ailesini kaybetmiş. Sadece abisinin eşi olan Layla onun yanında. Ve onun da hayatını kurtarmakla yükümlü hissediyor kendini. Abisinin onun üstüne yüklediği bir sorumluluk varmış gibi düşünüyor. Ve bu yaşadığı travmalarda onun sürekli kendine kurduğu baskıyı perçinlemeye devam ediyor. Aslında kendisi ülkesinde kalıp hastanedeki insanlara yardım etmek istiyor. Ama bir yandan da sadece kendimi düşünemem, başka insanları düşünemem. Abimin bana emanet ettiği Layla'yı da düşünüp onu bu ülkeden çıkarmam gerek diye düşünüyor. Fakat ne yaparsa yapsın ülkeden çıkmak için gerekli parayı da şu an ne yazık ki sahip değil. Parası eksik. Bunun için nasıl bir yol bulacak onu merak ediyorum. Aynı zamanda erkek karakterimiz de hikayeye girdi. Kaçıncı bölümdeydi hatırlamıyorum ama o da bütün ailesini kaybetmiş. Sadece kız ve erkek kardeşleri. Onlar da küçükler. Bir tanesi dokuz, bir tanesi on üç yaşındaydı sanıyorum ki. Onlara bakmakla yükümlü. Kendisi on dokuz yaşında bir çocuk aslında baktığımızda.
Gerçekten bu insanları ve yaşadıkları olayları görmek, bir de bunların gerçek olaylardan esinlenilmiş olması insanın kalbini kırıyor. Ve bunların yanı başımızda yaşanıyor olması ve elimizden hiçbir şeyin gel- gelmiyor olması daha da kötü açıkçası. Bu sebeple okumakta da birazcık zorluk çektiğimi söylemem gerekiyor. Çünkü duygusal <laughs> çöküntü yaşıyorum ara ara. İnsanları anlamaya çalışıyorum. Bu durumda biz olsaydık ne yapardık diye düşünmeden edemiyorum. Sanıyorum ki bu kitap kalbimde özel bir yere sahip olacak. Okuyup devamında ne olacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Asla böyle bir ters köşe beklemiyordum. Ters köşe olduğunu duymuştum. Ama bu aklıma hiç gelmemişti. O yüzden hala şaşkınlığımı üzerimden atamıyorum. Kitabımı bitirdim ve geldim. Bu kitap hayatımda okuduğum en anlamlı kitaplardan birisiydi. Bunu açıkça söyleyebilirim. Hikaye içerisinde savaşta insanların yaşadığı durumları bir başka bakış açısıyla görmek, genç bir kızın bakış açısından görmek, on sekiz yaşındaki bir kızın bu travmaların altından nasıl kalkacağını anlayamamak, sürekli kitap boyunca beynimde çeşitli senaryoların dönmesine sebep oldu. on sekiz yaşında bir kız değil de çok daha küçük bir çocuğun da böyle bir ortamda nasıl bir travmaya sahip olabileceğini hayal dahi edemiyorum. Aynı zamanda Kenan ve, e, Salama, ben Salama diye okuyorum arkadaşlar. Kenan da sanıyorum ki yazar Kinan diye okuyor ama <laughs> aynı isim bize de olması sebebiyle ben Kenan diye okumaya devam edeceğim. Salama'nın da nasıl okunduğunu bilmiyorum tam olarak. Bu iki karakterin, e, aileyi birbirlerinde bulması çok güzeldi. Bütün ailesini kaybetmiş. E, birisi kardeşiyle, birisi, e, nesi oluyor tam olarak bizdeki akraba terimlerinde gelini oluyor, evet. Abisinin eşi geliniyle, yani Layla'yla hayat sürmeye çalışan iki gencecik çocuğun bu şekilde birbirlerine aile ortamını bulup Birbirlerine sığınması çok güzeldi açıkçası. Birlikte bir yol çizmeye çalışmaları, hayalleri, hepsi benim kalbimi sıcacık yaptı. Aynı zamanda bazı noktalarda kırdı da. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. beş üzerinden kesinlikle beş puan. Çok daha azı bu kitap için yeterli olmazdı. beş puandan daha fazlasını verebilsem verirdim bu kitap için. Kesinlikle tavsiyemdir. Bir sonraki Bookstagram'ımız Sebat Okur ismiyle bilinen Zeynep. Zeynep aslında romantik kitaplarla benim daha çok tanıdığım bir Bookstagram. Çoğunlukla romantik kitap önerilerinde bulunduğunu gördüm ve romantik kitap önerilerine dikkate almaya çalıştığım bir Bookstagram kendisi. Ona sorduğumda bana hiç beklemediğim bir kitabı tavsiye etti aslında. Fikrini değiştirip değiştiremeyeceğini sorduğumda bu kitabı, seriyi genel olarak sevmeyen insanların da beğendiğini söylediği için ben de bir şans vermek istedim. Bu kitabımız Ana Huang'dan Çarpık Yalanlar. Kitabın şu an fiziksel kopyası elimde yok. O yüzden ben, e, tabletten okumaya başladım. Kitabı beğendiğim takdirde fiziksel kopyasını da hemen sipariş edeceğim. Birazcık okudum ben. Şu an kaçıncı sayfadayım? yirmi üçe kadar sanıyorum ki gelmişim. Böyle gece okumaya başlamıştım. Uykum çok bastırınca bölümün ortasına bırakmak zorunda kaldım. Ama şu an ikinci bölümü okuyorum. Christian Harper'ın bakış açısından. Kitap başlangıcı itibariyle benim biraz tuhaf tepkiler verdiğim bir kitap oldu. Küçük çizip küçük, e, notlar düştüm. Onlar da oldukça komik <laughs> aslında. Görseniz gülersiniz diye düşünüyorum. Mesela şu beni birazcık rahatsız etmişti. Onu arıyorum şu an. Ana kadın karakterimiz daha ilk bölümden ana erkek karakterimiz hakkında çeşitli böyle, e, işte hem fiziksel görünümü açısından hem karakteri açısından onunla ilgili bize böyle çeşitli aktarımlar yapmasına karşın sonrasında Christian'a romantik olarak ilgilenmiyorum, daha doğrusu kimseyle ilgilenmiyorum demesi bana pek inandırıcı <laughs> gelmedi açıkçası. Lütfen arkadaşlar bu, bu seriyi, bu kitabı seviyorsanız, bu söylediklerimi duymazdan görmezden falan gelin. Ama böyle tuhaf şeylere maalesef ki tepki vermek durumunda kalıyorum. Şu mesela olay beni birazcık heyecanlandırdı açıkçası. Böyle dümdüz bir romantik kitap okumayacağız sanıyorum ki. Ana kadın karakterimizin peşinde bir adam varmış yıllar öncesinde. Bu, bununla ilgili de bir travması var. Bu he-, eğer tekrar patlak verirse bizi heyecanlı ama korkutucu bir olay bekler. Yani böyle bir şeyin bir kadının başına gelmesini asla istemem. Ama bilmiyorum. Şu an okumaya devam ediyorum. Biraz daha okuduğumda sizi tekrar güncellemeye çalışacağım.
Çarpık Yalanları bitirdim. Kitabı normalinde iki ya da üç günde bitiririm diye düşünüyordum ama sanıyorum ki beş gün oldu. Okumam beş gün sürdü. Zaten kalın bir kitap aslında. beş yüz yetmiş sayfalık bir kitap. Düşüncelerim ise pek olumlu yönde değil bu kitap için. Çok sevemediğimi söyleyebilirim. Erkek karakterin içsel düşünceleri ve tavırları beni çok rahatsız etti. Daha çok romantik bir duygudan ziyade takıntı şeklinde bunu yıllarca içinde saklamış olması biraz korkutucu açıkçası. Aynı zamanda erkek karakterin yaptığı, sergilediği davranışların, e, hiçbir şekilde sonuçsuz kalması, zarar verdiği insanların ardından başına bir şey gelmemesi bana çok tuhaf geldi. Bilmiyorum, para her şeyi çözer <laughs> şeyi burada mı devreye giriyor ama Christian Grey okuyormuş gibi hissettim ben bir yandan. Tam olarak o hissiyatı alabildiğimi söyleyebilirim. Yani çok sevemedim. Zaten bu türde romantik kitaplar okuma, okumuyorum. Okuduğum türdeki romantikler genelde tatlı, eğlenceli, romantik komedi tarzında kitaplar oluyor. Bunu da başından aslında sevmeyeceğimi düşünmüştüm. Ama bir şans vermek istedim yine de seriye. İlk kitabına biraz göz atmıştım, hiç hoşuma gitmemişti. Bu önerinin ardından da dördüncü kitaba bir şans vereyim dedim tekrar. Ama maalesef sevemedim. Kitaba kaç puan verdiğimi söylesem mi <laughs> kararsızlık içerisindeyim şu an ama iki puan verdim. Özür dilerim. E, maalesef ikinci kitabımız benim açımdan çok başarılı olamadı. Sevenlerden özür diliyorum. Ve videomuzun son önerisi Su'dan geldi. Kendisini Reader in Lab Coat ismiyle tanıyor olabilirsiniz. Ben paylaştığı reelslerden çok keyif alıyorum. Kitaplarla ilgili böyle komik, eğlenceli, güzel reelsler paylaşıyor. Hesabına bir bakabilirsiniz. Bu videoda geçen bütün Bookstagram arkadaşlarımın hesaplarına bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim bu arada. Hepsinin birbirinden güzel hesapları var. Su'nun bana önerdiği kitap Letizia Colombani'den Saç Örgüsü. Bu kitap üç farklı ülkede yaşayan üç kadın karakterin üstünden ilerliyor. Onların yaşam hikayesini okuyoruz aslında biz. Birisi Hindistan'da, birisi İtalya'da, birisi ise Kanada'da olan üç farklı hayata sahip kadınlar. Bir tanesi Hindistan'da en alt, kast sisteminin en altında yer alan, hatta kast sistemine dahil olmayan bir tabakada yaşayıp kızını okutmaya çalışan, onun kendisinin yaşadığı şeyleri yaşamasını istemeyen bir kadın hikayesi. Bir diğeri İtalya'da, Sicilya'da Babasının işine, kuaför işini devam ettirmeye çalışan bir kadın karakter. Bir diğer kadın karakterimiz ise Kanada'da çok başarılı bir avukat olan ama anneliği yüzünden vurulmaktan korkan çok başarılı bir kadın karakter. Bu üç kadının hikayesini okuyoruz kitapta. Ben şöyle bir üç kadının ilk başlangıç kısımlarını okudum. Sırayla ilerliyor kitapta. Çok ilgimi çekti açıkçası. Bizi kalp kırıcı ama anlamlı, kadınlıkla ilgili güzel bir roman bekliyor diye tahmin ediyorum. Ve ayrıca sanıyorum ki yazar bir e, yönetmen de. Yönetmen miydi, senarist miydi? Ondan şu an tam emin olamadım ama yönetmenmiş kendisi. Ve birçok da farklı kitabı var. Bu çok ince bir kitap. O yüzden hızlı bitireceğimi düşünüyorum. Şimdi okumaya geçiyorum. Saç örgüsünü bitirdim ve kısa bir yorum için geldim. Ayrıca videoyu da sonlandıracağız bu yorumdan sonra. Çünkü üç öneriyi de okumayı başardım. İlk olarak saç örgüsünden birazcık bahsetmek istiyorum. Konusundan zaten size kısaca bahsetmiştim. O yüzden kitap sonundaki minik değerlendirmelerimden bahsedeceğim. Açıkçası bu kitap hakkında aslında çok da eleştirebilecek bir şeyim olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçek hayatlardan esinlenerek oluşturulmuş bir kitap. Üç farklı kadının üç farklı yaşam hikayesi ve bunların birbirine bağlanma noktasını görüyoruz. O noktayı aslında ben tahmin edebildim. Çok da tahmin edilemeyecek bir sonuçta değildi aslında. Ama bu sonuçtan keyif aldığımı söyleyebilirim. Benim sadece kitapla ilgili rahatsız olduğum tek bir nokta var. Onu da bilmiyorum, okuyanlarınız varsa hani farklı düşünüyorsanız benden, bana bildirmekten lütfen çekinmeyin. Hatta sohbet etmeyi çok isterim. O da şu ki, kitapta biz üç farklı kadının yaşam hikayesini okuyoruz. İki tanesinin aslında yine önüne baktığını, yaşama tutunmaya çalıştığını görüyoruz ama bir tanesinin hayatı nasıl devam edecek, onun ucu biraz açık bırakılmış. O noktada ben bundan sonrasında hayatı nasıl idame ettirecek diye merak içerisinde kaldım açıkçası. Onun sonuçlanmasını ya da bir noktaya bağlanmasını isterdim. Bu şekilde havada olması beni biraz rahatsız etti.
Bu sebeple de kitaptan sadece bir puan kırmayı uygun gördüm. Başka eleştirebileceğim de bir noktası yok zaten. Saç örgüsüne dört puan verdim. Şimdi videoyu sonlandırma zamanı. Ben bu videoda uzun zamandır okumadığım türde üç farklı kitap okudum. üç farklı türde üç farklı kitap. Açıkçası bundan dolayı oldukça mutluyum ve kitapları öneren arkadaşlarıma da çokça teşekkürlerimi yolluyorum buradan. Böyle farklı türde üç farklı kitabın denk geleceğini hiç düşünmemiştim. O yüzden oldukça verimli bir video oldu benim için. Buradan hesaplarını tekrar size ekranın herhangi bir yerine etiketleyerek onlara ulaşabileceğinizi belirtmek istiyorum. Hesaplarına bir bakıp onları takip edebilirsiniz. Çok güzel hesaplar olduğunu söylemeden edemeyeceğim. Bunun dışında benim videodaki favorimi açıklamam gerekirse As Long As the Lemon Trees Grow seçerim. Bu yıl okuduğum en güzel kitaplardan biriydi ve muhtemelen hayatım boyunca da unutamayacağım bir kitaptı. Aynı zamanda saç örgüsü de bende farklı duygular, e, oluşturan bir kitap oldu. Gerçekten güzel bir kitaptı. Kendi okuma türünüze göre bu kitaplar arasından herhangi birini seçebilirsiniz veya hepsini okuyabilirsiniz. O zaman şimdi videoyu kapamaya geçelim. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.